Başladı mı?
Aşkım
Bir iki at.
Yarısı şuraya bak. Aç köpekleri besliyor sanki.
Bir. İki. Aa üflemeyin ama ya, o tarafa gidiyor.
Üç deyince.
Üç.
Gece nasıl uyuyacağız onu merak ediyorum. Devam mı? Hadi sen ayakta.
Aa ayakta değil, ayakta değil. Ayakta olmaz.
Beş iki yeniyoruz.
Bismillah.
Bir. İki. Üç.
Hakem karışma, hakem bir çık. Bu ne biçim hakem?
Biraz da şu tarafa doğru at.
Hakemi atıyorsunuz. Bir. İki. Üç.
Aşkım ne yapıyorsun, milleti kafa gitti. Top oynuyor.
Bırak bırak, bu hakem şike yapıyor.
Şuraya bak, kafalar bizim top geldi. Bir tane daha. Hani olur ya şeylerde.
Mesela bu taraftakine vursak daha iyi.
Luna Park'ta olur olur ya, kafalar çıkıyor.
İstiyorsan atayım dedim ya.
Ee, ay, bak görüyor musun, yine kıyamıyor.
Dur oğlum, gözüm çıkıyor daha.
Hadi hadi hadi.
Ay çok pardon.
Tabii her oyunun bir riski var. Hadi mukaddes at.
Ya bir kere daha atın hadi.
Hadi.
Yer değiştiriyorum. Bu taraf yer değiştirelim mi?
Fark etmez.
Ben buradan zıplayarak yaptım.
Ben yaptım ya, gördün mü? O kadar uzak ben attım onu.
İki.
Vur Vur Ali! Vur Ali! İşte bu! Adamın evet.
Evet,
Bir. İki.
Ölsen oğlum biz bak.
Oğlum gülme oğlum ya.
Biz bununla böyle.
Kaç kaç? Altı dört.
Altı dört.
Kaçta bitiyor?
Onda.
Bir, iki,
Adamlar ya.
Adamlar. Çok kötü olduk biz ya.
Gülme.
Gülmek
Gülme. Gülme.
Hadi bu sefer gülmeyeceğiz.
Gülme. Hadi.
Hadi yok. Acı yok. Önce biz o tarafa hadi.
Onu attıktan sonra.
Bir, iki.
Beraber olsun bari.
Berabere bu, berabere.
Nasıl altı altı mı oldu?
Hayır.
He, bu sayılmıyor.
Altı beş.
Altı beş.
<laughs> Başımız dönmeye başladı. Sarhoş olacağız.
Abi mola bir beş nefesi normal alalım.
Vallahi mola. Mola. Mola mola. Su.
Oğlum nefesi başka yerden verecek artık.
Ya nereden buluyorlar bu kadar nefesi?
Ya sonraki tur böyle falan mı?
Ne bileyim ya. Tek olurmuş her yerde tekte üflerlermiş.
Yandım ya. Yandım ben de bir kişi yakayacağım.
Oğlum çok kötü olduk ya. Başım dönüyor. Şimdi bir sigara içelim sonra kafa yaparım.
Ona giy aşkım.
Başım dönüyor. Efendim. A aşkım evde giyeceğim ya.
Ötekine
Ateş abi.
Hayır ötekine.
Lan.
Şey, Begos var ya.
Bitti mi yönetmen aşkım?